Sen gittin gideli huzurla uyuyamadım. Gezdiğimiz sokaklara uzaktan bile bakamadım. Sevdanın adını bir daha hiç anmadım. Senden sonra sevdiğim bir gün yaşayamadım. Bana o son bakışını bir an olsun unutmadım. Seni kalbime yazmıştım. Silmeye hiç kıyamadım. Tüm güzel günleri akıntıya bıraktım. Senden sonra sevdiğim hiç mutlu olamadım. Güneşin güzelliğine hiç ama hiç doyamadım. Ne zaman görsem onu gözlerin gibi baktım. O gün ki sen beni karanlıkta bıraktın, senden sonra sevdiğim karanlıktan çıkamadım. Ne çok emeğin var bende, asla unutmadığım. Ben acıların en zorunu sensizlikte yaşadım. Artık yoksun, yaşarken ölümü yaşamaktayım. Senden sonra sevdiğim bir gün yaşayamadım.